Mesela Fatih büyük müdür dediğiniz zaman bizde kimse küçüktü demez. Büyüktü der. Niye büyüktü diye sorun. Fix cevap aynıdır. İstanbul'u fethettiği için. Bence alakası yok. İstanbul'u fethetmek evet çok önemli bir şehir İstanbul. İstanbul'u almak hiç kolay değildi. Bu da doğru. Ama İstanbul'u almak Fatih'i en büyük yapan şey değildir. Bir insanı büyük yapan oyun kurucu olmasıdır. Fatih Sultan Mehmet sistem kurucudur. İnsanları kucaklayıcıdır. Mesela değil Osmanlı tarihinde belki Türk tarihinde örneği olmayan bir şey bir tek o yaşamıştır. Bosna'ya gidiyor. otuz bin Bogomil Hristiyanı. Travnik yoludur orası meşhur. Onda, orada önüne çıkıyorlar. otuz bin kişi aynı gün aynı anda Fatih'in önünde Müslüman oluyorlar. otuz bin.
Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.